Yoğun bir şekilde yağış vardı. E, geldik, sağımızda bir araç kaldı, beyaz bir araç. E, o geçememiş, biz de geçemedik. Ondan sonra e, baktık, ben e, sağ kapıdan çıkamadım. Önce Abdullah abim çıktı kendi kapısından, o taraftan geldi çünkü yukarıda. Aa, Abdullah abim çıktı, ondan sonra ben çıktım. Bir anda bastı. İşte o kalan vatandaş da çıkmadı onlar. Yani bir, e, bir yarım dakika, bir dakika şey yapsalardı, e, davransalardı önceden çıkabilirlerdi ama herhalde çok ciddiye almadılar. Arabayı işte şey durdurduk. Ondan sonra çıktık, karşıya geçtik. Oradan baktık, seyrettik. Yani şey yapamadık, müdahale edemedik. İçinde insan olup olmadığını o anda bilemedik. Karı kocaymış galiba. Birisi e, erkek eşi vefat etmiş herhalde. Kadın kurtulmuş.
Saat altı sularından beri burada bekliyoruz. Bir buçuk saat oldu. Yoğun yağmurdan dolayı burada kayma olmuş sanırım, heyelan olmuş. O yüzden yollardayız bir saattir, bir buçuk saattir buradayız. Ve bunun bir sürü insan burada bekliyor saatlerdir. Yolun açılmasını bekliyoruz. Ama açılacak gibi de durmuyor pek. İnşallah açılır. Heyelandan dolayı, aşırı yağmurdan dolayı heyelan oluşmuş ve e, yola doğru bir göçme olmuş. Ondan dolayı. Bir öyle bir yaralı varmış duyduğumuza göre. İleriden bu tarafa doğru gelen insanlardan aldığımız bilgi bu yönde.